Ulan kim cafcuf yapıyor burada? He? Sen bir düş bakayım. Genelde buralarda da birileri olur diye düşünüyorum ama. Şöyle bir göz atacağım. Aynen bir ayak sesi var. Hemen sağımda. Geldi. Kardeş. Var mı arkadaşım? Varsa çağır. Hadi bitirmiyorum seni. Varsa çağır. Geldi. Kardeş yatma. Kalk bakayım. Kardeşim nereden sıkıyorsun? Ya bot bak yerimizi belli ettin şimdi. Lütfen ya. Şu açıkta ağrı kesici basayım da gelip birisi beni vursun. Geliyor. Geldi. Bagili. İn oğlum Bagili'den. İn oğlum. Bak sen bunun arkadaşısın. Nereye gidiyorsun? Dostum seni bıraktı. Heh, geldi. Yakın. Burada. Kardeşim buradayım kardeşim. Biraz önce sen mi sattın arkadaşını? Aa biri sıkıyor. Biraz sıkıyorsun. Gördüm seni. Bir yedin. Aa birisi de burada. Tamam çok güzel. Kardeşim buradayım. Kardeşim buradayım. Düştün. Düştün. Diğer arkadaşın mı? Bir takım bir çanta basayım dur. Geliyor. Gelsin. Gel. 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 Birini havada vurdum. Şahitlerim var. Kardeş öldüreceğim kusura bakma. Biri de şurada. Arkadaş sıkamadım. Olsun. Yakalamaya çalışacağım onu. Şuradan çıkacak büyük bir ihtimal. Çıktı gidiyor. Kardeşim kusura bakma. Öldürsem bana kızmazsın inşallah. Her yerden sıkıyorlar. Her yerden. Mermim az ama pes etmek istemiyorum. Tekrar geliyorum. Tekrar geliyorum.
Şöyle bu sefer buradan dolaşacağım. Hala silah sesleri bayağı yüksek. Birini gördüm. Kardeşim dur. Dur. Dur kardeşim. Dur kardeşim. Sen bari çıkma. Bir üst katındasın. Tamam. Sen düş. Var mı başka? Ali. Ali. Ali bir saniye seni bir alalım. Ülker mi eti mi? Var mı daha? Var mı daha? Biri cam basıyor. Burada mısın? Üstümde basıyor. Üstümde basıyor. Kardeşim. Kardeşim bir saniye cam basma. Hala silah sesleri çok. Yılan oldu. Ben öldükçe gelirim der gibi. Rahmetli Kemal Sunal'a da buradan saygılar. İki kişi iniyor. Ben de onlarla beraber indim. Onlar sol tarafa indi. Ben sağ tarafa doğru bir atlayacağım şöyle. Kardeşim bak, birbirimizi katlederek hiçbir yere varamayız. Gelin ortak olalım. Gelin ortak olalım. Gelin. Geceyle gündüz olalım. Neredesiniz? Sağ tarafa geçtim. Benim arkamdan sağ tarafa geçtin. Çatıdasın. Çatıdasın. Çatıya çıktın demek. Kardeşim çatıya çıkarak o taktikler öyle işe yaramaz. Aynen hala çatıda gördüm onu. O arkadaş bana bakıyor. Bakacak o da. Kardeşim şu tarafa doğru gelirsen beni görme şansım var. Ya da şöyle yapalım. He, yattın oraya. Tamam. Sen bir öl. Senin arkadaşın da vardı. Ha, kurtaracak seni. Tabi tabi. Kardeşim o taktikler artık bayağı atladı ya. Bu da burada mı? Sen neredesin? Sen burada mısın? Gel. Gel uçarak geldim gel. Mask. Geliyorum ulan. Geliyorum ulan. Aa, birini gördüm. Sen bir düş. Sen kime sık? O mu sana sıkıyordu? Sen mi ona sıkıyordun? Bahçıvan uçağı, aşçı bahçıvana, sonra hepsi uçağı. on altı ile bir iki deneme yaptım. Onu oradan çıkarmam büyük bir ihtimalle de. Çıktı. Kardeşim çok uzaktasın. Şu bir, şu iki, şu üç. Dur yürüme, yürüme, yürüme. Yatma, yatma, yatma bak kalk. Direkt öldün ya.
Onun vallahi ayak sesi var.
Aa gördüm birini. Onun elinde de silah yok.
Bende silah yok.
Aa düştü. Osman göster kendini.
Biz şimdi Rezon'a düşmeyelim de.
Birini gördüm. Biri evin içinde düştü. İlk önce sağdan gideni vur.
Sağdaki tamam.
Tamam. Evin içinde var iki kişi.
Ananı avradını göster.
Birini düşürdüm. Öldürdü mü?
Öldürdü.
Yapma be. Hemen mi bitirdi be?
Bak bu evin evin içinde evin içinde üstte.
Gördüm ben onu. Gördüm. Onu düşürdüm ben. Aa birini daha geliyor. O da düştü.
Git bir öl amına koyayım şurada. Bu üst tarafta kaldırıyor mu bunlar birbirine? Kask güç var. Aldım, burada odadasın.
Mustafa Bey'e toprak atın.
Araba geliyor.
Yani. Adam benim burada verdi.
Adamlar burada.
Sesi çok yakın.
Biri yukarı çıktı. Tamam, çok güzel.
Devam devam.
Kaşmer. Ne ara? Aa, biri geliyor.
Abi yukarıda yukarıda abi tepede.
Bundan mı bahsediyorsun Ali?
Evet abi. Ya bahsediyordum bir ara.
Tamam. O artık yok.
Aa gördüm bize bak şimdi.
Düştü kardeşimiz. Beyaz. Biz şimdi buluruz onu. Aa, kasaya geldi. Kasaya bindi. İn lan.
Yok yok. Tamam.
Aa, gördüm birilerini. Evin içinde var.
Vur abi bas.
Beyler şu evin içinde biri var.
Aa gördüm.
Bir de yukarıda biri var tepede.
Şu adamda dürbün var mı diye bakacağım ya. Dürbünüm yok.
bir yedi, iki yedi, üç yedi.
Yok abi. Anam. Oo ben yatacağım. Ne oluyor lan çok fena. Abi ben yattım. Çok fena sıkıyorlar.
Oğlum çok fena yukarıda birileri var.
Aynen.
Şimdi şu evin arkasından şey yapacağım.
Oo. B K S ile bana tek attı kafaya.
Birbirinizi tutabiliyorsunuz mu?
Yok biz ikimiz de yattık abi.
Uğur arkaya doğru gel.
Arkaya aha Mustafa nasıl geldi?
Birini yaktım.
Buraya çıkarsam öldürecekler beni.
Öldü. Geliyor birisi şimdi buradan.
Geliyorum Uğur.
Gel.
Topaç gel.
O güzel sıktı.
Ali ölme Ali.
Yok yok daha canım var, sıkıntı yok.
Beyler ben burada bayağı bir kıstım galiba.
Yok abi e, süper abi yere yeter tamam bekle.
Birini daha düşürdüm. Bunun yancısı var mı bilmiyorum.
Ali geliyor. Ali ne?
Tamam.
Gelip geçti mi lan o?
Durdu.
Aha. Abi cebinde abi. Ana.
Allah Allah can bitti can. Öldü mü hepsi?
Abi ağacın arkasında abi ağacın arkasında.
Allah Allah Allah.
Ananı sikeyim ya.
Yok artık ya adam.
İbo helal İbo.
Hızır gibi yetiştirip
İbo yatıyor, İbo yatıyor.
Bitti bitti hepsi.
öldü öldü adam hepsini öldürdü.
Sen var ya adamın son
Geliyorum ben şimdi teşkilat olarak oraya. Aa, birini gördüm. Birini de ben indirdim. Kardeşim çok özür. Geldim kardeşim.
çok az canım.
Tamam.
Anam ay! İbo çabuk İbo.
Geldim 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 geldim.
Vur vur vur.
Vur vur vur. Motor geliyor, motor geliyor, dur. Motor geliyor.
Ulan vur vur.
Biri geliyor.
İbo ne mermim var ne bir şey. Taş mı atayım adamlara?
Dur bir dur. Ben şimdi ondan anasını laciverti boyayacağım, iyi izle.
Şu adamı öldür.
Nereye gitti o? Amprikuka şuraya dönmüş. Al onun mermilerini.
İbo cam bas cam.
Al onun mermilerini.
Nerede?
İşte adam orada dışarıda sağ tarafta hemen çıkınca hangardan. Biri daha geliyor. Öldürdün mü?
Birine bayılttım. Aynen. Birini döme. Anam hiç mermim yok. Yemin ediyorum var ya. Bana mermi ver İbo.
Sakin ol. Ne mermisi vereyim? Gel benim yanıma gel.
yedi altmış iki, yedi altmış iki.
Benim yanıma gelirse mermiyi çok burada.
Bak adam geliyor. Adam geliyor.
Biri var. Kardeşim. Anam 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 anam. iki üç kişiler. Solda solda solda.
İbo mermi ver.
Vur şunu. Al bunların mermilerini al. <laughs>
Al bunların mermilerini diyor, adamın lootunu yapıyor ya.
Al bunların mermilerini al. Aa, biri sıkıyor. Çok uzakta. Adama bir tane vuramadım. Yukarıda tepede Mustafa. Su deposu var ya, su deposunun orada bir tanesi.
Onu şimdi su deposuna sokarım.
Kardeşim su deposuna sok onu.
Boş. O çok uzak. Boş ver. Gel sen şimdi onu siktir et.
Aa yakında yakında yakında. Biri düştü. Musti Musti tara şurayı. Aa gitti. İki kişi daha gitti.
Bekle. İbo böyle düz git. Şu dağı geçince sola doğru yürü.
Şu daha geçince.
Şöyle sol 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 sol. Heh. Heh. Hıh.
Adi puşt. Çıkar göster.
Böyle yol, yoldan gittiler galiba İbo.
Kaç kişiler?
Arabalaydı. Aa gidiyor.
Aa! Sıkın lan.
Adam arabanın içinde lan.
Öldü öldü.